Çantam.
Ben Aslı'ya bakmaya gidiyorum. Aslı. İyi misin? Ben de sana bakmaya geliyorum.
Volkan, buradan hemen gidebilir miyiz?
Tamam, hemen gidelim.
Çan- çantam masada kaldı.
Ben alırım.
Aslı. İyi misin?
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Burak.
Yürü. Gidiyoruz buradan, yürü.
Burak! Aslı'yı rahat bırak.
Burak!
Yürü dedim sana, gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı.
Ya! Burak, sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan, iyi misin?
İyiyim. Hadi gidelim şuradan.
Belki de hata yaptım, sebebim var diye. Hayatımı umursamadım, kaçabildiğim kadar kaçtım. Saklandım sana, üşüdüm de ama baktım ki gözlerinde sıcak yok. Olmaz, olmaz, olmaz diyorlar onlar, onlar olmaz. Beyaz yalanlar söylüyorlar.
Burak nerede?
Aslı'yla Volkan'ın arkasından çıktı. Ya Çağla, vallahi korkulur senden. Ya ne yaptın öyle kıza? Perişan haldeydi.
Boş hayaller kurmasına engel oldum diyelim.
Çağla!
Burak, ne oldu kaşına?
Ne söyledin Aslı'ya?
Ee, insanların içinde rezil oluyoruz. Sakin ol, gel içeride konuşalım biraz.
Hayır. Burada konuşacağız. Ne söyledin Aslı'ya? Cevap ver.
Ne söyleyebilirim ki?
Niye ağlayarak gitti o zaman?
Ne bileyim ben. Herkesin önünde garson olduğunu öğrenmiş olmamızı içerlemiş olabilir.
Onu özellikle buraya çağırdın değil mi? Amacın onu bu insanların önünde rezil etmekti. Özür dilemek için çağırdığın falan yalan.
Ne yaptığım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sen bu kadar insanın içinde bana onun için nasıl bağırırsın ya? Burak, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. İlişkimiz bitti. Bunu kabul etsen iyi olur. Artık benden ve çevremden uzak dur.